Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Selamünaleyküm. <coughs> Pardon. Arkadaşlar, eee, şimdi tembellik ve erteleme probleminiz varsa önceki paylaştığım videoyu da mutlaka izleyin. Ne demiştim? Sübhanallahil azim, Sübhanallahi ve bihamdihi, Sübhanallahil azim. Bu videoda yeni tavsiyeler vereceğim. Tembellik, erteleme, e, zorlanma, zorluklardan kaçma, zorluklara dayanamama, e, problemleriniz, işte zorlanacağını düşünme vesaire. Bunları bir kağıda yazın. Dediğim gibi önceki videoyu mutlaka izleyin. E, kana-, kanalımda var. En son paylaştığım videoydu sanırım. Ve şu niyeti yapın arkadaşlar. Allah'ım bütün bu o sıkıntılarınızı okuyup işte tembellik, erteleme, dayanamama, zorlanma, zorlanacağını düşünme, e, vesaire problemlerimi Allah'ım neden olan benim ve soyumun işledikleri bütün günahlara kefaret olması affetmen niyetiyle ve bütün bu sıkıntılarıma şifa vermen niyetiyle deyip niyetiyle işte on lira olur, beş lira olur, bir lira da olur. Yani ne kadar param neye uygunsan yani. Niyet ettim işte on lira sadaka vermeye, yirmi lira sadaka vermeye, otuz lira sadaka vermeye şeklinde. Yani bunu her gün yapmaya çalışın. Ee, ve o sadakayı da mutlaka verin. Yani <clears throat> üç gün içerisinde onu verin. <clears throat> Ertelemeyin. Ha ben nereden bulacağım şimdi sadaka verecek, işte şey yerde oturuyorum, zengin semtte oturuyorum falan filan. Arkadaşlar internette Google'a sadaka yazın, zaten hemen karşınıza sayfalar çıkar işte. İnsani Yardım Vakfı var, Sadaka Taşı Derneği var, İyilik Denizi var vesaire. Bir sürü site var zaten, onları e, isterseniz mesaj atın, size yardımlarının videosunu da gönderiyorlar vesaire. E, oradan hemen işte üç lira sadaka vermeye Rabbim. Bütün sevaplarını mahvetlerini, bütün bu günahlara kefaret olması affetmen niyetiyle kabul et Allah'ım. Sadece senin rızan için Rabbim deyin. Allah'ın izniyle farkı görürsünüz arkadaşlar. Bana güvenin. Ee, bunu her gün yapmaya çalışın. Dediğim gibi niyet ediyorsanız o sadakayı verin. Dua etmeye niyet ediyorsanız en azından iki üç kere Subhanallah deyin. Subhanallah lazım deyin. Bunu yapın. Ve lütfen yorumunuzu da paylaşın ki hani bunu izleyenler görsünler, ee, anlasınlar arkadaşlar. Bana güvenin. Allah'ın izniyle farkı görürsünüz.